Şimdi yapıştırdım 540'a. Bir tane de onlu koydum. Hadi bakayım. Geldin. Hadi. Ona da avradını be. Ya abi biz neyiz ya? Bugün var ya chat. Bugün UC izliyoruz hocam. Bakın arkadaşlar bugün var ya, bugün Bugatti'yi çıkartmadan gitmek yok. Hadi bakayım. Arkadaşlar harbiden heyecanlıyım. Bugün bak o Bugatti çıkacak kardeşim.
Tabii efendim.
Arkadaşlar hazır mıyız? Haydi bismillah dedim. Koyuyorum chat. Hatta 10 UC'ye koyuyorum şu anda. Bir tane koydum. Evet. Birle başladık. Fena değil, fena değil, fena değil. Temkinli tekrardan biz bir hızlanalım. Koydum bir tane daha.
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Tamam, bir kere daha temkinli iş yapacağız o zaman. Bir tane daha koydum. Hocam tek tek ilerliyoruz, olmuyor bak böyle. Arkadaşlar şu an tek tek ilerliyoruz, birazcık kötü. Yapıştırdım tekrar bir tane daha. Chat niye biz tek tek geçemiyoruz bunları?
Ne bileyim abi.
Yapıştırdım bir tane daha. Hayır ya. Tekrar. Bunda bak kesin verecek. Şöyle bir en az bir 5'e zıplarsak çok güzel olur ha.
Aynen aynen.
Yaptık mı? Yaptık mı? Tek tek ilerliyoruz. Olsun. Olsun. Tamam, bir tane daha koydum. Hadi hayırlı olsun. Hadi hayırlı olsun, geldi. Tekrar bir kere daha deneyelim. Yok hızlanma iyi böyle. Kalsın mı burada? Paraşüt mü alalım kardeşim? Kaç yüz UC'ler harcadık buna. Koydum bir tane daha. Emre şu an vasat gidiyoruz ha. Niye bu kadar kötü gidiyoruz?
Hocam besmelesiz gidiyoruz ya.
Aynen. Bir tane daha koydum. Hadi hayırlı olsun. Temkinli mi verdi gene ya? Temkinli verdi herhalde. Oğlum 1000 UC ne ya? Anasını satayım, 1000 UC ne ya? Neyse temkinli hızlandım hadi. Ananı avradını tekte geçtik. Çok iyi. Oğlum çok iyi gidiyoruz. Dur dur, tekte geçtik. Burada tek atayım mı chat? Koydum bir tane daha. Oğlum ver artık ya. Vermedi. Harbi vermedi chat. Anasını satayım, çok yüksek. Çok yüksek chat. Buradan net 7'ye atar demiş. Hadi inşallah. Koydum bir tane.
Atmazsa yok. UC
Ah be oğlum. Harbi harbi çıkmadı. Chat ben bir UC yüklüyorum. Arkadaşlar hemen UC alıyorum tekrardan, bakın şimdi. Profilimdeki linkten gelebilirsiniz bu linke, haberiniz olsun. Gerçekten uygun. Şöyle PUBG Mobile'a tıkladım abi. Tamam mı? Station'dan alacağız değil mi? Aynen, Station'dan alacağız. Aga ben 8100 alıyorum chat. Chat 8100 alayım mı? Aga ben alıyorum bunu ya. Harbiden ben bunu alıyorum. Hadi bakayım. 8100 dedik değil mi? Sepete ekle. Arkadaşlar şöyle aldım. Sepete de gittim. Hadi bakayım chat. Bak 8100 UC'yi şu an alıyorum. Sizin için ha. Şöyle siparişi tamamla diyeyim. Cüzdanımdan bakiye ile ödedim chat. Evet, satın alda yapıştırdım. Hadi bakayım. Geliyor chat. UC geliyor, hazır mısınız? 8100 UC. Hadi hayırlı olsun. Allah'ım ya Rabbim ne olursun ya 7'ye ya 8'e. Allah'ım ne olur ya Rabbim. Bak kesin atacak bunda da. Allah'ım 8'e at ya Rabbim ya Resulallah ya Rabbim ne olur. Yapıştırdım. Hadi lan.
Aga çok, 5800 ne ya? Gene yetmeyecek, gene yetmeyecek. Ananı avradını tek atmam lazım. Hep beraber okuyabilir miyiz ya şu an? Şöyle bir hep beraber, elimiz ayağımız zaten titriyor şu an. Allah'ım ya Rabbel alemin. Hadi herkes amin diyecek, tamam mı ettiğim duaya? Allah'ım ben gariban bir kulunum biliyorsun ya Rabbel alemin. Şöyle şu temkinli hızlandan 5800'e bastığım anda tek atmayı nasip eyle ya Rabbi. Amin inşallah. Tüm bildiğim totemleri yapıyorum chat. Harbi diyorum, tüm totemleri yapıyorum. Oturuşumuzu da yapalım mı chat? Şu an tek bacak üstünde, tamam mı? Bak bu benim totemdir. Böyle koydum chat. Ya Rabbel alemin. Ben biraz önce ettiğim duayı kabul et ya Rabbim. Allah'ım amin. Çıktı çıktı, çıkmadı sıçtık. Bastım. Chat vallahi bastım.
Verdi.
O Bugatti alınacak kardeşim. UC Station'dan alabilir miyiz arkadaşlar? Şöyle bir kere daha 8100 diyeceğiz tekrar buna. Sipariş tamamla. Arkadaşlar tekrardan cüzdana girdim. Bakiye öde dedim. Bakiyemi yükle dedim. Evet satın al dedim. Arkadaşlar ciddi diyorum bakın size. Çok uygun fiyatlar var. Profilimdeki linkten gidip siz de alışveriş yapabilirsiniz. Bizim 4500 UC'miz vardı. 800'de. Eksi 4500. Chat 10.300 UC gelmiş. Biz kaç UC aldık? 8100. Bak eksi 8100 eşittir. Sitenin bize verdiği ödül. Chat bu sadece bana değil size de. Bakın 2200 bonus vermiş bize şu an. Hani haberiniz olsun. Profilimdeki linkten gidebilirsiniz. Neyse arkadaşlar biz bir tekrardan giriyoruz. Allah'ım ya Rabbim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar inşallah tekte 8 atar ya. Tamam şu an <laughs> öleceğim şimdi. Dur. Allah'ım ne olur ya Rabbim. Koydum bir tane daha. Koydum. Koydum. Oğlum 5000 UC gitti. Ananı avradını 5000 UC gitti chat. Elimizde yok, elimizde yok. Elinize vereyim o zaman.
İnce yapıyorum, ince araya.
Bu defa çok sağlam bir dua istiyorum chat. Ama siz de işten amin demiyorsunuz ha. Bak sizin de işten amin demeniz lazım. Okey mi? Allah'ım ya Rabbel alemin. Çok zor durumdayız şu an. Burada çıktı çıktı çıkmadı sıçtık. Şunu tek de ya 8'e ya 7'ye getirir misin? Allah'ım ne olur ya Rabbim. Sen bizim duamızı kabul et ya Rabbim. Şu an kaç kişiyiz? 495 500 kişiyiz Allah'ım. Şöyle herkes de amin yazsın chat. Yapıştırın amin. Amin spamını yapıştırın. Allah'ım sen kabul et ya Rabbim. Allah'ım amin. Son dans istiyorum bak. Şu anda son dans istiyorum. Vurayım mı? Arkadaşlar korkanın çocuğu olmaz. Allah'ım vurdum. Ananı avradını. Oğlum iki tane verdi. Sakin ya bırak abi. Oğlum kaç KUC kardayız? 5000 10.000 UC falan isteyecekti 8 diye. 20 30 bin 5000 de burada 30 35 bin UC kardayız. Boş yapmayın oğlum. 35 bin UC kardayız. Boşuna amin demedik. Va adamsınız.
Gariban hocam.
Chat harbi adamsınız chat. Aldım abi. Bugatti Veyron almayacağım. Lavatory alacağım. Klasik almam. Klasik kötü gibi bence. Bence beyaz alayım. Arkadaşlar beyaz diyenler 1. Bakın beyaz diyenler 1. Siyah diyenler 2. Çok seri bir oylama. Beyaz olsun bizim olsun diyen var.
Sen yazanım yazıyor.
Aga 1 1.
Daha fazla.
1 1 bu arada 1 1 1.
Net bir ya. Oğlum herkes bir yazdı, boş yapma. Şimdi bir aldığımız Bugatti'yi takalım.
Arada bir görelim.
Gösterelim ya. Şöyle bir millete diyelim artık hani. Yani bizim de bir yükseltebilir arabamız oldu kardeşim diyelim şöyle bir. Uf ananı avradını ya. Chat ya bu ne ya, bu ne ya. Aga şimdi ben buradan hangi arabaya veda diyorum? Direkt şuna vedayı koydum.
Sen üçüne bedel o işte.
<laughs> Şuna koydum. Aga diğerini ne yapalım ya? Bu da o zaman sözüm olsun. Arkadaşlar bakın şu anda beni takibe alın. Yarın bunun hatta aynen yarın sabah bunun şeyini atıyorum. Çekiliş postunu. Instagram'da yapacağım bunun çekilişini. Tekrardan farklı bir olay daha yapıyoruz. Haberiniz olsun. Bir de neye basalım? Şimdi sandıklara geliyorum. Bir dakika, sandıklara geliyor. Maskara sandığını açıyoruz. Chat ne diyorsunuz? Aga 540'ı yapıştırıyorum. Yapıştırıyorum, yapıştırdım. Hadi bakayım. Chat bir tane koydum. 3 tekli bir onlu diyen var. Tamam hepsini ayarlayacağız chat. Bekleyin. Ananı. Bu ne oğlum ya? Dedim bir şey gelecek. Oğlum 50'de ne veriyor? Bize boya çıkar bundan, bunu boş ver. Arkadaşlar şöyle ben bir tekli vuracağım bir tane. Bak bir tane tekli vurdum. Buna hemen geç yaptım bak. Bir anda geç yaptım. Şimdi tekrardan buna da geç yapacağım. Bak buna da geç yaptım. Sonra bir anda açtım abi. Bak 540'ı koydum, tamam mı, geliyor. Yazdıkların gözüküyor kanka. Hadi bakayım geldin. Geldin. Verdi. Ananı vermedi. Hayır. Ah lan. Verdin. Oğlum hayır, başlayacağım şimdi garanti ödülüne ya. O zaman bir tane normal açtım tekrar. Bak yine iki tane efsane çıktı. İşe yarıyor. Abi o 3 tekliydi. Tamam bu defa 3 tekli yap. Şu 1, şu 2, şu 3. Direkt geçtim bununla. Ananı avradını. Güzel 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 güzel. Şimdi yapıştırdım 540'a. Bir tane de onlu koydum. Hadi bakayım. Geldin. Hadi. Ananı avradını be. Ya abi biz neyiz ya? Bugün var ya chat, biz bugün neyiz ya? Kardeşim bu sitenin UC'si de şanslı. Harbiden ballı ya. Aga biz neyiz bugün ya? Bugatti'yi aldık. İskelet çekirdek bilmem nesini aldık. M16 falan filan aldık. Aldık abi. M16'da zaten otomatik olacakmış bu saatten sonra, bize koymaz. Tamam mı? Miditonya falan diyen var. Yapmayın arkadaşlar. Küfür olması lazım.
Ayıp ayıp.
Deniyor.
<laughs> Ayıp ayıp chat, ayıp.
Ah lan.
Ananı bir şey daha verdi sandım, kalpten gidiyordum. Tamam güzel güzel çıkarttık abi. Arkadaşlar bizim geleneksel duayı tekrar ediyor muyuz? Allah'ım ya Rabbel alemin. Biliyorum senden çok şey istedik. Biliyorum.
5 tekli bir onlu.
5 tekli bir onlu. Tamam onu da yapacağım. Bir Allah'la bir arama şey yapayım ben, bir hani <laughs> bir dua edeyim.
Girmiyorum aranıza.
<laughs> Aynen. Allah'ım ya Rabbel alemin. Biliyorum bugün senden çok şey istedim ama şöyle ya bana UMP olur, Scar olur. Bir tane daha verirsen Allah'ım çok güzel olur. Umarım duamı kabul edersin. Ya Rabbim Allah'ım amin. Bir tane açtım. Bir tane tekli koydum. Bak bir tane tekli. Oyunu şaşırtıyoruz şu an. Amin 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 inşallah. Tamam boya olur, işimize yarar. Geçtim bunu, geçtim. Bunu da geçtim chat. 5 tekli demişlerdi. 3 oldu. 4 oldu. 5 oldu. Bunu da geçtim. Koydum onlu. Onluyu koydum chat. Hadi bakayım. Hadi hayırlı olsun. Geldi. Ya Scar ya UMP. Bir tanesi geldi bak. Net gelecek bu arada.
Allah'ım. Ver hadi. Lan vermedi.
Bak şey var.
Ney var?
Buradan da şey alabiliyorsun. 50'de 50 yazıyor, gördün mü? UMP'nin altında.
Aa harbi dur chat. Allah'ım ne olur boya gelmesin.
Bas ona.
Ya Rabbim ne olur boya gelmesin.
Hemen açılmıyor.
Tam UMP UMP UMP. Vallahi UMP istiyorum.
Yukarı çek. Orada Scar falan da var.
Var mı? Aa tamam. Allah'ım yanlış oldu. Şey bu <laughs> Scar. <laughs> Allah'ım Scar. <laughs> Allah'ım Scar ya Rabbim ne olur Scar ya Rabbim. <laughs> Avuk mavuk diyorsunuz oğlum, yürü git, avuk oynamıyorum ben. Hayır. Lan oğlum siz karışmayın lan. Bak maskara falan diyor. Ben maskara istemiyorum chat, hayır. Ya Scar ya şey. Oğlum 50'de ne veriyor?
Oğlum 50'de ne veriyor? Bize boya çıkar bunu, boş.
Bize boya çıkar bundan, bunu boş ver. Hadi Allah'ım ya Rabbim.
Niyet ettiğim Scar için amin.
Amin.
Bas hocam.
Amin. Amin koydum. Lazım lazım. Boya da lazım chat. Boya <laughs> lazım lazım, o da lazım. Tekte de çıkartacağız onu. Tekte de Scar çıkarttık. Tamam bir tane geçtim hızlı. Bir tane daha geçeceğim hızlı. 3'te bak bekleteceğim. Oyunu bir şaşırtacağız şimdi. Yeniden dedim bak şu an oyun şaşırdı verdi. Oyun şaşırdı verdi chat. Oyun şaşırdı verdi şu an. Ananı avradını! Oğlum ne diyorsun ya? Oğlum biz bugün bak chat, biz bugün çok başkayız, çok başkayız. Bugün biz çok başkayız ya. Oğlum dur nereye oturacağımı şaşırdım. Yapıştırdım tekli bak, hiç açmadım her şeyi. Bir tane koydum. Çıkmadı, sıkıntı yok. Bunu da koydum, bu da çıkmadı. Şimdi çıkması lazım abi. Şu an çıkması lazım. Çıkmazsa da canı sağ olsun, yapacak bir şey yok. Anan olmadı. Bir tane daha koydum. <clears throat> Arkadaşlar takipler için teşekkürler. Bu arada chat Bugatti çekilişimiz var. Hemen onu da açıklıyorum. Zaten hocamız bitti. Ben şimdi kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi geceler hepinize. Geldiğiniz için teşekkürler.